Kur'an-ı Kerim şifa kaynağıdır. Kur'an-ı Kerim hasta gönülleri tedavi eden manevi bir şifa kaynağıdır. Kur'an'ın getirdiği din hak dindir, çağırdığı yol en doğru yoldur. İçindeki şifa menbaı öğütlerini gören, yüreklere şifa olan ayetlerini okuyan bir kimse, onun ne güzel bir rehber olduğunu rahatlıkla anlayabilir. Nitekim bir cana kıymanın bütün canlara kıymak kadar büyük bir günah olduğunu Kur'an'dan öğrenmedik mi? Yetimin hakkını gözetmeden, anne babamıza, akrabamıza ve komşumuza iyi davranmadan, iyilik ve takvada yarışmadan, salih ameli kuşanmadan Allah'ı razı edemeyeceğimizi yine Kur'an'dan öğrenmedik mi? Kur'an-ı Kerim, kalplerdeki şirk, nifak, inkar, sapkınlık, cehalet gibi hastalıklara şifadır. Şeytanın telkinlerine, nefsin aşırı isteklerine, cimriliğe, kıskançlığa, kin ve öfkeye karşı şifadır. O, toplumların yapılarını zedeleyen, güven ve huzurunu bozan ahlaki ve sosyal hastalıklara karşı da şifadır. O halde manevi hastalıklarımızdan şifa bulmak için açalım zihinlerimizi ve gönüllerimizi Kerim kitabımıza. Kur'an okumanın sevabı. Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim, Allah'a iman eden Müslümanlar için Allah'ın yolunda rehberlik eden, yol gösteren bir kitaptır. Bir Müslüman Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde dününü, bugününü ve yarınını bulabilir, dünyayı, kainatı, yaşam ve ölümü anlayabilir. Bu yüzden her Müslüman için Kur'an-ı Kerim'i okumak, anlamak ve üzerine düşünmek son derece önemlidir. Öyle ki Peygamber Efendimiz, Kur'an-ı Kerim okumak ile ilgili olarak size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu asla şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetidir buyurmuşlardır. Bir Müslüman için en hakiki mürşit ve rehber Kur'an-ı Kerim'dir.